Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynayacağız, ne oynayacağız? Sence ne oynayalım? Bence hadi bir yerde dur dedim, orada duracağım. Tamam. Gelen şey Roblox'tu. Hadi gelin Roblox'a gelelim. Şimdi Roblox'tan oynasak. Dur bir Roblox'a kendi adımı yazacağım. Bakalım ne çıkacak. Bakalım. Roblox'a kendi adımı yazdım. Bakalım neler çıkacak. Granny. Bu ne? Dünyayı kandırma şey çıktı. Sonra bir tane dede çıktı. Sonra kafa uzatma şey çıktı. Granny çıktı. Lan benim adım ne kadar lanetliymiş ya. Soyadımı yazsam ama okuma yazmam yok. Şimdi bütün bildiğim, yazabildiğim şeyleri buraya yazıyorum. Şimdi bu çok kolay olacak. Bunu köyden yazar. Bakalım neler çıkar. <laughs> SCP 96. Yani hep SCP 96 çıktı ya. Neyse bir SCP 96 oynayalım. Arkadaşlar benim SCP 96 eski kanalımı niye sildim? Çünkü dedim ki ben niye böyle mallıklar yapıyorum? Niye böyle tip böyle böyle şöyle şöyle böyle yapıyorum? O yüzden yaptım. Bir de çok üzücü şarkılar koymuştum. İyice SCP 96 ölmüş. İyi tarafını biz kullanıyoruz. Lan yeni kostümler gelmiş mi? Giyek.
Yeni kostüm gelmiş. Bunu hemen giyelim. Arkadaşlar ben bu arada hasta oldum. Geçmiş olsun yorumlarda yazmayı unutmayın. Şimdi milleti korkutacağım bak. Hani bazı canavarlar bunların peşinden koşuyor ya. Gel lan buraya. Aha. Bu yer buldu bakalım ne bulmuş. Bu da oynuyorsunuz ha? Girmek istiyorum ben. Gel gelin buraya. Buraya da gelelim. Gelmiyor. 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 Hiçbirine girmedi. Dur. Hadi gelin. Güzel bir soru ya. Ay! Aha! Geçti. Giyeyim ben de. Şöyle biz hayaletiz. Adam akıllı bir şey yaptıysak o kalacak. <coughs> Hadi. Aa geliyor. Kapat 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 kapat. Kaç kaç.
Remember, security is the first step towards a safe work environment.
Peşimizden timsah geliyor.
Stay secure. Stay vigilant. Attention. Doctor Maynard.
Nereye? Burada saldırıyor mu?
Report to administration's office immediately.
Bir şey yapmıyor bize. Kaç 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 kaç. Yoksa bu bizi ham yapar ham ham.
All personnel report to
Şey yeter. Ama benim beynim mamam. Gel. Neyse, o benim oğlum. Tabii sıkıştırma anladık ha. Oğlumu sana emanet ediyorum. Evet, bir videonun daha sonuna gelelim. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ve bye bye.